Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Hakikaten ne yapacaktık ya? Şaka lan şaka. Gülüyor.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Biliyoruz ne yapacağımızı. Arkadaşlar bugün hiçbir şey yapmayacağız. Nasıl hiçbir şey yapmayacağız? Bugün bu bir duyuru videosudur. Ee, hashtag göre, kadoya görevim diye bir anket çıkardım arkadaşlar. Anket gibi bir şey. Yorumlara hashtag kadoya görevim diyerek bana görev verebilirsiniz. O görevleri yapacağım. Yarın on beş otuza kadar süreniz var. Ondan sonra ondan sonrakileri kabul etmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, eğer bu videoya iki like gelirse o e, görevlerinizi alacağım arkadaşlar. on beş otuza kadar. Güle güle. Sağlıcakla kalın. Bay bay değil tabii ki. Ha. Şaka şaka, bay bay.